Videoda yine Fourier konusunda, Fourier dönüşümü, Fourier serileri konusunda işimize yarayacak başka bir kavramı anlatacağız hazırlık olarak yine. Bu da fonksiyonların ortogonalliği ya da ortogonal fonksiyonlar ismi böyle. Bu ortogonal biraz havalı bir laf değil mi? Ama çok basit bir şey aslında. Ortogonal demek dik demek. Fonksiyonların dikliği. Peki acaba fonksiyonlar için diklik gibi bir şey düşünülebilir mi? Buradan çıkıyor mevzu. Aslında bu mevzunun gerçekten bu ismin falan bir önemi yok. Yapacağımız şey, anlatmak istediğim şey basit birkaç tane integral hesabı. Ama yine de bu fonksiyonların ortogonalliği konusuyla ilgili olduğu için ya da buna böyle dendiği için ne olduğunu da söyleyelim. Fonksiyonların dikliği. İlk önce böyle bir şey düşünülebilir mi? Buradan başlayalım. Düşünülebiliyor. Şuna benzeterek anlatabilirim. Normalde vektörlerin dikliğinden biz bahsedebiliriz mesela, değil mi? Bakın daha vektörleri anlatmadık gerçi. Kalkülüs 3'ün başında anlatmayı düşünüyorum ayrıntılı olarak. Ama iki vektörün dikliğinden bahsedebilirsiniz. Aralarındaki açı 90 derece ise bu iki vektör birbirine diktir. Ve bu iki vektörün skaler çarpımları da sıfıra eşittir. İki vektör birbirine dikse. Skaler çarpım sıfıra eşitse iki vektör birbirine diktir de denebilir aslında. Bunun niye böyle olduğunu vesaireyi komple anlatacağım zaten. Ancak bunu sadece küçük bir not olarak söylüyorum. Skaler çarpım nedir peki? Koordinatların, iki vektörün koordinatlarının çarpımlarının toplamından başka bir şey değildir. Dolayısıyla koordinatların çarpımlarının toplamı sıfıra eşitse iki vektör birbirine diktir denir. Bunları fonksiyonlar için nasıl düşünebiliriz? Şöyle bir şey diyelim. Bakın iki tane periyodik fonksiyon düşünün. Fx ve gx gibi periyodik fonksiyon, yani kendi tekrar eden belli aralıklarla fonksiyonlar düşünün. Bu iki fonksiyonun eğer ki çarpımının toplamı, bakın toplamı integral zaten bir nevi toplam, bir sonsuz toplam. Çarpımının toplamı sıfıra eşitse ne diyeceğiz? Bu iki vektöre ortogonaldir ya da diktir diyebiliriz. Yani fonksiyonlar içinde, vektöre değil, fonksiyonlar içinde diklik ya da ortogonallikten söz edilebilir dolayısıyla. Bu şekilde bir benzetmeyle konuyu açıklamış olalım. Dediğim gibi çok önemli değil aslında. Yapmak istediğim şey bir iki tane basit integral hesabı. Hadi biraz söylemişken görsel olarak da hani bunun ne demek olduğunu da, fonksiyonların dik olması ne demek onu da söyleyelim. Mesela ne diyelim? Fx şöyle bir periyodik fonksiyonsa, böyle devam eden böyle bir periyodik fonksiyonsa, gx de eğer ne diyelim şöyle devam eden yine bir periyodik fonksiyonsa bu ikisi birbirine diktir mesela. Neden? Çünkü gx sanki fx'in 90 derece eksi x yönünde kaymış hali gibidir. Dolayısıyla aralarındaki açı farkı, faz farkı 90 derecedir. O halde bu ikisi birbirine diktir denebilir. Bu şekilde görsel olarak da algılayabiliriz durumu.
Her neyse, işin hikayesi bu kadar olsun. Ortogonallik kavramının nereden çıktığı üzerine hikaye. Benim asıl anlatmak istediğim şey, <clears throat> asıl yapmak istediğim şey Fourier hesabında, Fourier serilerinde kullanacağımız birkaç tane basit integrali önden hesaplamak. Bunlardan ilki sinüs 2pi nx bölü L gibi bir fonksiyon düşünün. Burada L periyottur zaten, değil mi? N de bir tane tam sayı olsun, herhangi bir tam sayı. Böyle bir fonksiyonumuz olsun. Başka bir tane de şöyle bir fonksiyonumuz olsun. Kosinüs 2pi mx bölü L gibi bir fonksiyonumuz olsun. Bunları nereden çıkarıyorsun diyeceksiniz. Böyle iki tane her istediğim gibi iki fonksiyon düşünebilirim, değil mi? Ve ben bu ikisinin çarpımının integrali acaba nedir diye hesaplamaya çalışayım ama sınırlarını da 0 ile L aralığında koyayım. Yani bu iki fonksiyon periyodik fonksiyonlardır aslına bakarsanız ve periyotları da L'dir. Ve bu iki periyodik fonksiyonun 0 ile L aralığında acaba çarpımlarının integrali neye eşit olmaktadır? Bunu araştırmak istiyorum. Buradaki N ile M ne? N ile M de tam sayı. Herhangi iki tane tam sayı olduğunu düşünün. <clears throat> Bu basit integrali bu bilgilerle hesaplayabilir misiniz? Çok basit bir şekilde hesaplayabiliriz. Nasıl yapabiliriz bunu? İlk önce şu fonksiyon, şu çarpım için bir trigonometrik özdeşlik kullanarak integrali şöyle yazabilirim, değil mi? Bu 1 bölü 2 0 ile L aralığında sinüs n artı m, n artı m çarpı 2px bölü L artı sinüs n eksi m çarpı 2px bölü L dx ile aynı şeydir. Şu ifade, yukarıdaki ifadeyi trigonometrik özdeşlik kullanarak bu şekilde yazabilirsiniz. Hatırlamıyorsanız trigonometrik özdeşliklere şöyle bir göz atsanız hemen görürsünüz zaten. Böyle yazılabilir. Yukarıdaki şu çarpım, sinüs kosinüs çarpımı böyle de yazılabilir. Bu 1 bölü 2 dışarı aldım. Bunu da yapabiliyorum, değil mi? Zaten artık bunu biliyoruz. Peki bu integrali bu haliyle hesaplayabilir misiniz? Hesaplayabiliriz. Çok basit bir şekilde. Neden? Çünkü şu sinüs parçasının, şu kısmın integrali nedir? Sinüsün integrali ne? Kosinüs, değil mi? Hatta ne? Eksi kosinüs. Tabii eksiyi de unutmayalım. Eksi kosinüs. Ancak şu eksiyi daha sonra yazayım. Çünkü şurada x'in başında bir de bir sürü bir şeyler var. Bu bir şeyler de normalde ters dönüp, yani bölüm olarak başa yazılıyordu, değil mi? Böyle olduğu zaman integrali hesaplarken. Dolayısıyla bunu da ters çeviriyorum bakın. L bölü n artı m çarpı 2pi diye başa yazın. Şuraya da eksiyi koyun. Çünkü eksi kosinüse eşit. Ve kosinüs n artı m içeriği de aynen yazın. 2px bölü L şuradaki parçanın integralini hesaplamış olduk.
Bu parçanın, şurada kalan parçanın integraline yine eksi L bölü N eksi M bu sefer çarpı 2pi çarpı yine kosinüs nedir? N eksi M çarpı 2pi x bölü L. Bunu da hangi aralıkta değerlendirmek istiyorum? Bunu da L ile 0 aralığında değerlendirin ve 1 bölü 2 ile çarpın. Bu integrali hesapladınız demektir. Peki bu şekilde integrali hesaplayabiliyorsak eğer burada x yerine L yazıp x yerine 0 yazıp birbirinden çıkaracağız. Aslında yapacağımız şey o. Şu parça için düşünürseniz x yerine burada L yazarsanız ne olacaktır? N ile M'nin de tam sayı olduğunu biliyorum. X yerine L yazarsanız kala kala 2pi çarpı bir tam sayı kalacaktır değil mi içeride? 2pi çarpı tam sayı olduğu zaman ne olacaktır? Kosinüs 2pi çarpı tam sayı neye eşittir? Kosinüs 2pi'nin ben neye eşit olduğunu biliyorum. 1'e eşit olduğunu biliyorum değil mi? Dolayısıyla 2pi çarpı tam sayı da yani 4pi de olsa 5, 6pi de olsa bu her zaman 1'e eşit olacaktır. Dolayısıyla şuradaki ifade neye eşit olacaktır? X yerine L yazdığınızda 1'e eşit olacaktır. Ve geride sadece şurada 1 çarpı bu olacağından geride sadece şuradaki ifade kalacaktır. Bir de 0 yazsak yerine kosinüs 0 da 1'e eşit, öyle değil mi? Kosinüs 0 da 1'e eşit. Dolayısıyla yine burada şuradaki ifade kalacak sadece. Yani bu ifade neyse işte ya da yazalım mı bilmiyorum yani. Bu ifade eksi bu ifade kalacak. Uzun uzun yapmıyorum şimdi. Şu eksi L bölü N artı M bölü çarpı 2pi eksi yine bu ifade L bölü N artı M çarpı 2pi o eşittir 0 olacak. Dolayısıyla şu aralıkta bunu değerlendirdiğiniz zaman bunun şuranın 0'a eşit olduğunu görürsünüz. Aynı şey burası için de geçerli. Yine ne diyeceğiz? <clears throat> Yine L ve 0 yazdığınızda yine şu katsayı kalacak sadece. Kosinüs 1'e eşit olduğu için 2pi de olsa 0 da olsa 1'e eşit olduğu için ya da 2pi'nin katları da 4pi de 6pi de olsa 1'e eşit olduğu için yine bu katsayı eksi bu katsayı çıkacak yine karşımıza. Dolayısıyla 0 artı 0 olacak. Burası da 0. Dolayısıyla dışarıda da ne olacak? 1 bölü 2 olacak. 1 bölü 2 çarpı 0 da 0'a eşittir. Yani demek istediğim o ki bu integralin değeri her zaman için 0'a eşittir diyeceğiz. L periyot ise bu integralin değeri her zaman için 0 ile L aralığında hesapladığımda N ile M de tam sayı ise 0'a eşittir.
Bu birinci notumuz olsun. Birinci notumuz olsun. Tabii ki burada şöyle bir şeyden bahsedebiliriz aslına bakarsanız. N ile M birbirine eşit olduğunda N, şu hesap N eşit değildir M için. Çünkü N ile M birbirine eşit olduğunda şuradaki katsayı da payda da 0 oluyor. N ile M'nin birbirine eşit olduğu duruma ayrıca aslında bakmak gerekiyor. N ile M birbirine eşitse bakın şuradaki ifade zaten sinüs 0 oluyor değil mi? Sinüs n eksi n eksi birbirine eşitse sinüs 0 oluyor. Dolayısıyla burası otomatikman 0 oluyor. Burada kalan ifade de yine şuradaki sadece buradaki integrali hesaplamam yetiyor dolayısıyla n eşittir m için. Ama zaten bu integralin de ne olursa olsun sıfıra eşit olduğunu biliyorum. Şu integralin şu parçasının hesabının sıfıra eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla n eşittir m için de cevabın sıfıra eşit olduğunu söyleyebilirim. N eşit değil m için sıfıra eşit olduğu kadar n eşit m için de bu integral sıfıra eşittir. Dolayısıyla bu integral her zaman sıfıra eşittir. Birinci notumuz bu olsun. Ortogonallikle ilgili olarak şunu söyleyebiliyoruz. Demek ki bu iki fonksiyon ortogonalmiş diyebiliriz. Peki devam edelim. Bir tane daha yine integralden bahsetmek istiyorum. Şunu da hesaplayalım. Sinüs 2pi nx bölü ne diyelim L çarpı bu sefer ne diyelim? Yok öyle demeyelim, pardon, şöyle yapalım. 0 burası. Kosinüs 2pi nx bölü L çarpı kosinüs 2pi mx bölü L dx. Bu integrali hesaplamaya karşı çalışırsak karşımıza ne çıkar? Yine basit bir ne yapacağım? Trigonometrik özdeşlik kullanacağım. İlk önce n eşit değil m için bu integrali hesaplamaya çalışayım. Bu integral neye eşit olacaktır? 1 bölü 2 trigonometrik özdeşliğimi kullanarak yazarsam eğer 1 bölü 2 çarpı şöyle yapalım. Evet, 1 bölü 2 çarpı 0'dan L'ye kosinüs n artı m çarpı 2px bölü L artı kosinüs nedir? N eksi m çarpı 2px bölü L dx. Bu şu yukarıdaki ifadeyi trigonometrik özdeşlik kullanarak böyle yazabilirsiniz. 1 bölü 2'yi de dışarı alarak. Bunu basit bir trigonometrik özdeşlik tablosuna da baksanız hatırlarsınız. Çok basit bir şey. Şimdi bu integrali hesaplamaya çalışalım. Kosinüsün integrali ne? Sinüs değil mi? Dolayısıyla bu integralin şu parçası, ilk parçasından bahsediyorum. Ne eşit olacaktır? L bölü Yine hızlı yazıyorum. 2pi çarpı n artı m çarpı sinüs n artı m çarpı 2px bölü l'ye eşit olacaktır bu parçanın integrali. Şu kısmın integrali neye eşit olacaktır? L bölü yine katsayıyı ters çevirip yazıyorum. N eksi m çarpı 2pi çarpı sinüs yine n eksi m çarpı 2px bölü l olacaktır. Bu integralin hesabı bu olduğuna göre şuraya 1 bölü 2 yazıp L ile 0 aralığında bunu hesaplarsanız bu integralin değerini bulursunuz. Şimdi bulmaya çalışalım. X yerine L yazsak burada ne olacaktır bu ifade? N artı M çarpı x yerine L yazdık. L'ler birbirini götürdü. N artı M çarpı 2pi. Yani sinüs 4pi olabilir, 6pi olabilir. Neyse 2pi'nin katı. Peki sinüs 2pi neye eşittir veya katları da olsa neye eşit olacaktır? Sinüs 2pi ve katları aslına bakarsanız 2pi'nin katları tabi. Sıfırdan başka bir şeye eşit değildir. Dolayısıyla burada yerine L yerine x yerine L de yazsanız, x yerine sinüs 0 da 0'a eşittir biliyoruz. Dolayısıyla x yerine 0 da yazsanız 0'a eşit olacaktır. Dolayısıyla integralin şu parçasını hesaplarsanız 0'a eşit olduğunu görürsünüz. Aynı şekilde burası için de geçerli. X yerine pardon şöyle x yerine L de yazsanız burada yine 2pi'nin bir katı oluyor. N eksi m x de tam sayı olduğundan n eksi m de tam sayıdır. Dolayısıyla burada tabii bu ifadeyi n eşittir değildir m için hesapladığımızı düşünüyoruz. Dolayısıyla buradaki n eksi m sıfıra eşit değil gibi düşünüyoruz ilk başta. Dolayısıyla bu ifade de yine L yazsanız x yerine 0 da yazsanız L de yazsanız her zaman için 0 eşit olacaktır. Dolayısıyla 0 eksi 0 0 eşit olacaktır burası. Dolayısıyla bu integralin bu kısmı da 0, bu kısmı da 0 eşit olur ve n eşittir değildir m için bu ifadenin değeri 0'a eşittir diyoruz. Peki n eşittir m için bakarsak duruma, burada paydayı 0 yapmamamız gerekiyor. Dolayısıyla n eşittir m için yukarıya dönüp bakalım. İntegrali hesaplamadığımızı düşünelim. Yukarıya dönüp baktığınızda burada n eşit m için düşünürseniz şurası ne olacaktır şu parça? Kosinüs 0 olacaktır değil mi? N eşittir m için. Kosinüs 0 kaça eşittir? 1'e eşittir. O halde n eşittir m için aslında integralim şu integrali hesaplamak demektir. 0 ile L aralığında kosinüs n artı m çarpı 2px bölü L artı şurası da 1 olur n eşittir m için. Çünkü kosinüs 0 1'e eşittir. Dx. Bunu hesaplamak demektir. Peki bu integrali hesaplarsak ne olacaktır?
Şu parça neye eşit olacaktır? Tekrar yazıyorum. Bu parçanın integrali, kosinüsün integrali neydi? Sinüstü. Tabii katsayısını önce yazayım. Katsayı terse dönecek yine. L bölü 2pi çarpı n artı m çarpı sinüs n artı m çarpı 2px bölü l olacak. Birin integrali nedir? Birin integrali sadece ve sadece yine x'e eşittir aslında, değil mi? Birin integrali x'tir. Dolayısıyla bu integrali L ile 0 aralığında değerlendirirseniz ne olacaktır? Burada x yerine L yazarsanız ne olacaktır? İlk önce x yerine L yazın. Şu parça her zaman 0 olacak zaten. Çünkü sinüs 2pi ya da 0, 2pi'nin katları ya da sinüs 0, 0'a eşittir. Dolayısıyla burada kala kala x yerine L yazdığınızda L olacak burası, 0 yazdığında 0 olacak. Kala kala burada L kalır. Dolayısıyla bu integral dışarıda da 1 bölü 2 olduğu için bu integralin değeri n eşittir m için L bölü 2'ye eşit olur. O halde uzun lafın kısası bu yukarıdaki integral n eşit değildir m için 0'a eşittir. 0'a eşittir. N eşit m için ise L bölü 2'ye eşittir diyebiliriz. Böyle yazabiliriz. Bu da hesaplamaya çalıştığım ikinci integralim olsun. Bu sonucu da not edelim birinci sonuçla beraber. İki tane daha kaldı. İki tane daha yazacağız ve sonra da toplu bir tablo oluşturacağız bununla ilgili. Ama bu video bu kadar olsun. Kalan iki integral hesabını da bir sonraki videoda yapalım.